Özellikle bugünkü sorum son dönemde seçimlerden sonra gelen zamları soruyorum.
Zamlarla ilgili, evet.
Vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
He. Ya şöyle bir şey, ben özellikle şimdi böyle takip ediyorum sokak röportajlarını da. Mesela gurbetçileri görüyorum. Onlar bu ara çok geliyorlar tatilde oldukları için. Onlar çok şey yapıyorlar. Çok dert yanıyorlar orada. Yani orada hayat şartlarından çok şikayet ediyorlar. Hatta bir birisi, birisi vardı orada yaşayan. Salatalık bile alamıyoruz diyorlar yani. Durumları durumları iyi değilmiş yani, oradakilerin yaşam şartları çok kötüymüş. Benim bir tane de akrabam var, bir arkadaşım vardı. Amerika'da kaldı uzun yıllar da. Sonra buraya geldi, yani şey yaptı, yani şu anda sahiden zor durumda. Orada taksilerde falan çalışmıştı. Şu anda hiçbir şeyi yok yani, bir geliri yok. Epey bir e, sıkıntı çekiyor mali açıdan. Ben şimdi benim bir böyle bir e, e, araştırmalarım esnasında yeni bir enerji keşfettim. Çevirgel enerjisi diye. Bunu Pakistanlı bilim adamları bulmuşlar. Çevirgel enerjisi. Şimdi oradaki gurbetçi kardeşlerimiz de oradan çok şikayetçiler. O zaman gelmek de, gelmek de istiyorlar ama bir türlü şey yapamıyorlar yani. Ee, başaramıyorlar. Onları bir an önce buraya getirmek için çevirgel enerjisini kullanacağız. Onlar da benimle beraber tekrarlasınlar yaptıklarımı. Bavullarını, şeylerini hazırlasınlar. Çok kısa zamanda burada olacaklar. Hepsi dönmek istiyormuş, dönemiyormuş. Öyle değil mi abi? He, onları şimdi biz buraya getireceğiz en kısa zamanda. Bavullarını, valizlerini hazırlasınlar. Hepsi buraya dönüyorlar. Artık orada o zor yaşamdan kurtulacaklar. Onları kurtaracağız bu işten. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Benimle beraber şöyle bir sakinleşsinler. Ee, başlıyoruz. Çevir gel, çevir dön gel. Sağdan gel, soldan gel. Sakın geç kalma, erken gel. Şak diye gel. Şak şak. Benle beraber tekrarlasınlar. Bütün gurbetçiler bir iki seneye kalmaz. Hepsi valizlerini hazırlasınlar. Hepsi dönüyorlar. Oradaki o zor hayattan kurtuluyorlar. Hep beraber tekrarlasınlar. Benle beraber yapsınlar. Çok kısa sürede hepsinin buraya.
Dönecek abi.
Evet, hepsi hepsi bunu tekrarlasınlar. Bu Pakistanlı bilim adamlarının bulduğu bir enerji. Çevirgel enerjisi.
Bunlar gelir mi buraya ya?
Gelmezler mi?
Gelmez tabii ya.
Ama çok zor şartlarda yaşıyoruz diyor bazıları.
Ne zor şartı ya.
Salatalık bile bulamıyorlarmış. Geçen gün ben videosunu izledim ya, orada yaşayanlar salatalık bile bulamıyorlarmış.
Benim benim amcam otuz senedir Almanya'da, buradaki insanlara gülüyor, affedersin ya.
Bilmiyorum, benim izlediğim videolar ve gördüğüm burada röportajlarda hepsi şikayetçi halinden. Ben de onların geri gelmesi için enerji çalışmasıyla ha, onların
Yok, tam tersini söyleyenler de var.
Hepsi yalan söylüyor.
hepsini geri getiriyorum.
İnan hepsi yalan söylüyor. Hepsi buradan kimse oraya gitmesin diye yalan söylüyor abi. <laughs> He, ha, hepsi hepsi yalan söylüyor.
Buradan akrabaları gitmesin diye mi öyle diyorlar?
Abi Avrupa'dan kaçılır buraya gelinir mi ya? Bugün gelişmiş ülkelerden kim kaçıp gelecek buraya? Burada adam da ev kirasını ödeyemiyor. Orada her türlü yardım var. Oradan gelir mi buraya? Garantiye almış kendini. Neyse ben
Teşekkür ederiz, sağ olun. Hoşça kalın.